Evinizde yalnız değilsiniz. Bu sloganla yola çıkan Sağlık Bakanlığı hizmeti vatandaşın ayağına götürüyor. Yatağa bağımlı olan ya da hareket kabiliyeti kısıtlı hastalara diş tedavisi kendi evlerinde yapılıyor.
Dişlerim çürüktü.
Önce kızını sonra eşini kaybetti Hatice teyze. Ardı ardına gelen acılar sağlığını etkiledi. Ayakları tutmadı, dişleri çürüdü. Hastaneye gidecek mecali olmayan Hatice teyzenin imdadına Antalya Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi ekipleri yetişti.
Yürüyemiyorum. Ayağa kalktığımı dinlemiyorum. Hemen göçüyorum. Dişlerim çürüktü. Ee, eşimi kaybettim ben bir buçuk ay önce. Onun acısıyla. Ondan evvel kızımı kaybettim yirmi yedi yaşında. Onun acısıyla ben böyle oldum işte.
Hatice teyze bu hizmette emeği geçenlere duacı.
Devletin çok güzel bir olanağı, buraya kadar ayağınıza kadar geliyor, hizmet veriyorlar.
Ya çok memnun oldum devletimize, sağ olsun, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Yani beni çok mutlu ettiniz.
Vatandaşlar tarafından çok fazla bilinmeyen uygulama evde sağlık hizmetleri kapsamında.
Evde sağlık biriminden faydalanabilmesi için e, hastanemize ulaşamayacak durumda olması gerekiyor hastalarımız.
Hizmetten faydalanmak için hasta yakınlarının aile hekimlerine başvurması yeterli.
Aile hekimleri koordinasyon merkezinde e, bu konuyu görüşüp bize bildiriyor ve ona göre biz hastalarımıza ulaşıyoruz.
Evlere götürülen mobil cihazla hastanede yapılan tüm diş tedavileri hastanın evinde yapılabiliyor.
Dolgu, kanal tedavisi, protez, diş taşı temizliği gibi her türlü işlemimizi yapabiliyoruz evlerde.
Hmm, teşekkür ederim.
Veda ediyoruz. Gelişmelerle saat başına yeniden birlikte olacağız. Şimdi sırada spor haberleri var.